Çocuk eğitiminde 0-6 yaşta yapılması gerekenlerin başında mutlaka anne baba olarak çocuklarımıza zaman ayırmamız gerekiyor. Özellikle kaliteli zaman dediğimiz her gün anne ve baba ayrı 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 olarak 45'er dakika birebir oyun oynamaları gerekiyor. Bu kaliteli oyun ne demektir diye sorduklarında veliler söylediğim cevap şudur. Çocukla oynarken bir görev yapmıyorsunuz, bir şey öğretmiyorsunuz. Cep telefonunuz kapalı, ev telefonu fişini çekmiş olmanız gerekiyor. Yani 45 dakikayı birebir çocuğunuza ayırmanız gerekiyor. Sadece ve sadece onunla birlikte oyun oynuyorsunuz. Bu 45'er dakikalar bittikten sonra anne baba, eğer evde başka kardeş varsa tüm aile bireyleri oturup her gün mutlaka en az 15 ya da 20 dakika ortak bir oyun oynamamız gerekiyor. Bu zamanı, süreyi çocuğumuzla eğer doyurmazsak, çünkü çocuğumuzun bize ihtiyacı var. İstanbul gibi büyük şehirlerde oturduğumuz zamanlarda bize gün yetmiyor, zaman yetmiyor. Ama çocuğumuzun bize de ihtiyacı var. Geldiğimiz zaman işten mutlaka eve önce yemek, çocuğun beslenmesiydi, banyosuydu, dersleriydi derken ona kaliteli zaman ayırmıyorsak eğer davranış problemleri, bunun adı yaramazlık olabilir ya da başka sorunlar olabilir, mutlaka karşımıza çıkıyor. Öncelikle yapmamız gereken şey birebir ona kaliteli zaman ayırmamız gerekiyor. Çocuğunuza hayır dedikten sonra mutlaka göz göze gelin, eğilin, ağzınız ve yüzünüz eşitlenmiş olsun. Çok sakin bir şekilde niçin hayır dediğinizi söyleyin. Ama sonrasında bir daha bir daha açıklama yapmayın. Tutturduğu zaman eğer çok açıklıyorsanız tuzağa düşüyorsunuz ve çocuk aslında biliyor ki savaşı kendisi kazanıyor. Çok sakin bir kere söylüyorsunuz, sonra ortamı terk ediyorsunuz. Hırçın değilsiniz, kızgın değilsiniz, sinirlenmiyorsunuz. Çocuğumuza sinirlenemeyiz çünkü eşit değiliz. O bizden çok küçük, hem kiloca hem boyca hem yaşça çok küçük. Kızmamız için eşit olmamız gerekiyor. Sizin evin otoritesi sizsiniz, çok sakin söylemeniz gerekiyor. Siz yalvarır gibi çok tekrarladığınızda ya da çok bir daha olmaması için açıklamaya başladığımızda aslında çocuk savaşı kazandığını biliyor. Bu evet hayırlarda anne babanın çok tutarlı olması gerekiyor. Annenin evet dediğinde baba hayır ya da babanın hayır dediğinde anne evet dememeli. Mutlaka bence bu kuralları anne baba önceden yazmalılar. Belli bir şekilde bilmeliler. Çocuğun yanında tartışmak yerine kendi içlerinde şifreli bir şekilde madde 3 diyebilirler ya da kendi aralarında mutlaka mesajlaşabilirler. Bu yüz mimikleriyle olabilir ama çocuğun yanında tutarsızlık olmaması gerekiyor. Anne babadan başka çok yakında oturan anneanne babaanneler varsa bunlarla da işbirliği yapılması gerekiyor. Çocuk yoksa tutarsızlığı öğreniyor ve nerede ne yapacağını kendi de bilemiyor. Kendi bir kaos yaşıyor aslında. Çocukları kışın çok evde tuttuğumuzda aslında çok bunalıyorlar ve çok hareketsiz kaldıklarında mutlaka tutturma nöbetleri başlıyor. Çünkü haklılar. Bizim çocukluğumuzda ise biz daha çok kalabalık ailelerde büyüdük. Çok komşuluk ve arkadaşlık, akrabalık vardı. Şimdi ise daha yalnız ve evde büyüyorlar. Evde büyüdüklerinde hem fiziksel aktivitelerini atamıyorlar.
O yüzden de mutlaka davranış problemleri, hareketlilik ya da yaramazlık birdenbire bizi rahatsız etmeye başlıyor. Mümkünse eğer açık alanda uzun mesafe yürüyüşler öneriyorum. Çünkü dış ortamdaki yürüyüşe bu çocukların ihtiyacı var. Evde ne kadar hareket ederlerse etsinler, düz duvara bile tırmanıyorsa o enerji atılmıyor ama açık alanda uzun mesafe yürüyüşleri ısrarla ailelere öneriyorum. Enerjilerini atmaları ve daha rahat hareket etmeleri için. Çocuklar eğer evde yalnız büyüyorsa, bir yetişkine, bu bakıcı anneanne, babaanne ya da anneyle olabilir. Büyüyorsa eğer çocukların çocuğa ihtiyacı vardır. Biz onlara yetemeyiz. Belli bir yerden sonra bize artık ihtiyaçları kalmıyor. Bizlerin yerine gün içerisinde mutlaka yaş grupları arasında olmasını tavsiye ediyorum. Bu anaokulu olabilir, oyun grupları ya da komşumuzun çocuğuyla bir araya getirmek ya da işte onları size çağırmak gibi. Yani özetle çocuklu ortamı bulunmaları gerekiyor. Kalabalık ortam, bir dış ortamı öneriyorum.